Herkese merhaba. Bugün Kuzey'e kırmızı mercimekli bir çorba yaptım. Diğer çorbalardan biraz farklı olacak. Bu çorbayı özel yapan şey hem kıymanın proteini hem de brokoli başta olmak üzere sebzelerin doğal gücünün tek bir tencerede buluşması. Kıymayı ve soğanı tencerede sırasıyla kavuruyorum. Sonrasında içerisine patates, havuç, brokoli, sarımsağı ekliyorum.
Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how.
Kırmızı mercimek, tereyağı ve suyunu da koyduktan sonra pişmeye bırakıyorum. Biz bu çorbayı çok seviyoruz. Deneyen miniklere şimdiden afiyet olsun.
Shine like stars. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual.